Bay Aydın kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Vodafone ücretsiz bir hafta geçerli 1 GB internet nasıl yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Linki açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey uygulamayı indirip giriş yapmaktır. Şöyle arkadaşlar, Vodafone'un My Vodafone diye bir uygulaması var. Daha önce bilenler biliyordur arkadaşlar. Bilmeyenler için göstereceğiz. Şurada gördüğünüz gibi My Vodafone var. Ben Vodafone'lu olmadığım için arkadaşlar giriş yapamıyorum. My Vodafone'u indirdikten sonra telefon numaranızı girin. Şifre 7000'e S harfi yazıp giriş yapın arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra size bir hafta geçerli 1 GB internet verecektir arkadaşlar. Bu videoların devamı için abone olun, takipte kalın, bildirimleri aktif hale getirin. Turkcell, Vodafone, ücretsiz internet, dakika, konuşma vesaire ne olursa hepsini sizin için araştırıp çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler.